Öncelikle selamlar. Video hoşunuza gittiyse bir like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Selamlar biraderlerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu arada çok hızlı bir başlangıç oldu. Udyr hızlı bir başlangıç yaptı. Yasuo'nun orada ne işi var ben de anlayamadım. Evet arkadaşlar, yeni bir seriyle tekrar sizlerin karşısındayım. Artık full öğretici akali çekeceğim arkadaşlar. Şu an karşımızdaki tahlilimiz Yasuo. Yasuo'ya karşı oynayacağız. Zaten gördüğünüz gibi Doran Kalkanı girdim. Doran Kalkanı girmemin sebebi biliyorsunuz Yasuo dürten bir şampiyon yani. O yüzden canımı toparlamak istiyorum ve ikinci şans rünü girdim. Şimdi Yasuo'ya karşı ilk levellerde aşırı bir şekilde güçsüzüz. Zaten akali oynayanların çoğu ilk levellerde öldüğü zaman Yasuo fet oluyor. Bir daha da kesemiyorsun moruk, anladın mı? Ondan dolayı bunu geri oynamamız lazım. Sakin oynamamız lazım. Bu arada berbat bir Q attım. Her neyse. Bir de ben kendimi tanıtayım arkadaşlar. 2 milyon Akali'm var. Elmas 2'yim. Resmen oyuna başladığım zaman demişler ki bana A A A A A demişler. Akali yani. Anladın mı birader? Akali demişler. Sen Akali oynayacaksın kardeşim demişler. O yüzden Akali main'iz. Başladığımızdan beri Akali main'iz. Ha bak tutturdum moruk. Bir giriş yaptım. Bak bir giriş yaptım, tamam mı? Şöyle bir düz vuruş yaptım. Dojladım şeyini. Bir tane Q atamadık. Neyse tamam. Bu arada bu adam moruk bitkinlik girmiş. Bitkinliği var ve kondisyon girmiş rünlerden. O yüzden hafif bir tehlikeli bir Yasuo bu. Şunu bir dojlarsak süper. Videoyu öyle çok fazla artık kesip biçmeyeceğim arkadaşlar. Full öğretici serilerinde kesmeyeceğim tabii ki. Ormancımız yardım istiyor. Bak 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 Yasuo'ya bak. Yasuo'ya bak, Yasuo'ya. Oo. Beleşkili kaçırmam kardeş. Tamam, ben bir killimi aldım kardeş. Bak killimi alıp direkt çıktım. Yasuo'nun da flash'ı gitti. O da kill aldı ama sıkıntı yok. Büyük ihtimal base attı. Ben de şurayı hızlı bir şekilde ittirip lane de bırakma durumunuz çok önemli. Hızlı bir şekilde ittirip ittiremiyorum çünkü baskın yedim. Evet, Graves öldü. Ormancımız Maybet. Sıkıntı değil kardeşim, sıkıntı değil. Hata anlaman güzel ama bak. Hatalı anlaman güzel. Çünkü bazısı hem hata yapıyor hem de bir de küfrediyor. Sıkıntı o. Şimdi benim aslında bir base atmam lazım. Adamın mavisi var. Şöyle hızlı bir şekilde şuraya bir totemimi bıraktım. Büyük minyon wave'i değil. O yüzden atmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Çünkü bu adam hızlı bir şekilde ittiriyor ve çok minyon kaybederim. O yüzden sıkıntı yaşarım. Şu adam 5 level olmuş bu arada. Biz de 5 level olduk. Şöyle yavaştan bir dürteceğiz.
Bak bak moruk. Oo. Kanka bir sal ama be. Hep benle mi oynayacaksın? Tamam piren olduğunu biliyorum bak. Potumu kullandım. Daha potumu bile kullanmadım bak. Piren olduğunu biliyorum da yani bu kadar da oynanmaz kanka üzerime, haberin olsun. Bizim ormancımız şu an şeyler kovalıyor. Oğlum orası totemliymiş lan. Oğlum yeter lan. Ormancımızı güzel bir şekilde uyardık. Dedik ki kardeşim gelme. Çünkü yani geldin mi kill veriyorsun adama. Benim işim zorlaşıyor. Tamam mı? Yani burada bir adam gibi oyun oynayacağız. Şimdi bak Yasuo 3-1 oldu kardeşim. Şimdi bunu tutuşturu biraz geç gelecek. Yasuo bu arada hala base'e gitmiyor. Benim canım dolacak. İkinci şans ürünü girdim çünkü. Şimdi kardeş bak. Biraz sakin oynamam lazım. Bak 5 saniyeye geliyor. 5 saniyeye geliyor tutuşturum. Geldi. Geldi moruk. Tamam. Oo, kalkanını aldık. Bak kalkanını aldık birader ve girdim, tamam mı? Öldü bu. Çok güzel 600 gold'umuzu temizden aldık, gördün mü? Sen gelmezsen olmaz be bro. Sen gelmezsen olmaz. Hemen gel hemen. Sakın kaçırma be. Şurada ortada bırakacağım minyonları bu arada. Şimdi burada bir hızlı bir base atacağım. Bu arada ayakkabı bitireceğim çünkü bayağı bir gank yiyorum. Hızlı koşabilmek gerçekten önemli. İlk tam ayakkabıyı bitirdim. Bir tane kara mühür alıyorum. Potumu aldım. Bir de bunu aldık mı mis abi, tadından yenmez. Hemen lane'ime hızlı bir şekilde geri dönüyorum. Bunlar şu an ejdere girdi bu arada birader. Oğlum ne yapıyorsun lan? Kanka. Yani bir karşında kimin olduğunu bir hatırla, anladın mı? Saygılı oyna lütfen. Saygılı oynamak çok önemli. Şimdi 5 saniye ultim gelecek. Bunu kesme ihtimalim yüksek. Bunun tutuşuru var ama kullanmadıysa. Ama piresi de gelebilir. Sağ solu belli olmaz çünkü bunların. Bot lane'imi uyardım abi. SS'imi verdim. Bir Yasuo buralarda yok. Şuraya bir ward atıyor. Oo burada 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 burada. Ben yemem kardeş. Ben yemem. Gel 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 gel. Yani bir adam gibi oynayın ya. Tamam abi.
Süper oynadık. Bak çok iyiydi. Çok iyi oynadık. İki piriye alt ettik arkadaşlar. Kardeşim yani böyle oynanmaz ya. Şimdi bakıyorum abi. Şurayı da iteceğim ha. Hızlı bir şekilde itmem lazım. Çünkü Yasuo doğdu. Şimdi hızlı bir şekilde base atalım. Bakalım. Bak büyük minyon wave. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Her zaman büyük minyon wave'de base atmaya çalışın. Şimdi direkt bir değneğimi alıyorum moruk. Tamam mı? Değneğimi aldım kardeş. Bak Yasuo'yu gördük burada. Ejder'e girecekler galiba. Ejder'e girecekler. Yalnız benim ultim yok. 40 saniye ultim var. Oraya bir totem varsa süper olur aslında. Şimdi arkadaşlar baktım minyonları şu an temizledim ya. Bir şey kontrol yapıyorum, tamam mı? Totem temizleme. Bunlar gerçekten önemli. Mesela boş durmuyorum abi. Boş durmuyorum. Hareketli oynayayım biraz. Ben bu adama bir level dip atmışım zaten. Birazdan bu piresi gelmeden hayatta benimle girmez bak. Piresi gelmeden bunun imkanı yok kardeş, tamam mı? Eğer üzerime koşuyorsa bir piresi gelmiştir. Güzel, ejderi aldı bizim ormancımız. Şimdi bu adam nerede onu tespit etmeye çalışıyorum. Çünkü Nunu kayıp. Evet, vadi biraz tahmin etmiştim. Gel kanka gel. Gel, sıkıntı yok. Bak bak bak, piresini çağırdı. Sen kimsin lan? Ha, sen kimsin? Bu arada 5 kara mühürüm oldu. Bu iyi işaret. Belki mecayı alırız. Allah ulan büyüyü kaçırdık. Şimdi bakıyorum abi moruk, tamam mı? Haritaya baktım, tamam mı? Oraya gidemem. Adam defansif oynuyor. Burada zaten adam yok. Ne yapayım? Barikat alayım. Ama eğer haritaya bakın arkadaşlar. Haritada belki gideceğiniz bir yer vardır. Şimdi benim gidecek bir yerim olmadığı için o yüzden şey aldım. Bir rahat vermediler. Yemin ederim o kadar baskılı oynuyorum ki. Yani gerçekten oynatmıyorlar ya. Şimdi 11 level olacağım. Ben buna direkt girerim moruk bak. Bunun bitkinliği falan hiçbir şey yok. Şu an benim 1700 falan bir gold var. Aslında base atmam lazım ama ben bir şeyler denemek istiyorum. Ultim de gelecek. W'm gelecek zaten. Arkadaşlar hızlı bir base atıyorum. Bu Yasuo'nun buraya ittirmesi biraz zaman alacak. Direkt roket kemerimi bitirdim ve gölge alev alacağım arkadaşlar. Direkt gölge alev alacağım çünkü hasarımın artmasını istiyorum. Süper. Bak şuradan Yasuo geliyor birader. Bak şuradan Yasuo geliyor. Buralarda bir yerlerde çünkü. Şimdi Yasuo base attı büyük ihtimalle. Şurayı hızlı bir şekilde ittirmem lazım. Morde'ye gideceğim çünkü. Adam cezalandırmam lazım da hemen çıktı la adam. Şimdi bunun ultisi varsa ben bunun ultisinde de keserim. Hiç sıkıntı olmaz. Bak çaktırmadan. Oo beni gördü, gördü beni. Beni gördü beni. Moruk. Aa görmemiş. Kanka ama bak bu yakışmadı. Hadi oğlum. Kes lan şunu. Kesemezsen ben keseceğim.
Selamun aleyküm kardeş. Sen o canla burada kalırsan ölürsün. Çünkü Prisi bota gitti bu sefer. Dedi ki ben hep sana oynayamam Yasuo, kusura bakma. Prisi'nin dediklerini size söyleyeyim mi? Yasuo kusura bakma yeter artık yani. Hep sende oynadım bak. Takım kaybediyor. Benim bot lane'ime gitsem belki onlar kazanırdı diyor bak kesin. Şimdi bunu potumu sattım. Bir tane sopa aldım. 60 yetenek. Aa bak ejder gidiyor birader ya. Ejder gitti. İkinci yok. İlk ejdermiş, tamam sıkıntı yok da. Ejderler gerçekten önemli biliyorsunuz yeni yamaya göre. Bozuk Udyr geldi. Yasuo ile bir fightlarını izliyor. Oha Yasuo kesiyor la. Tamam ben aldım. Oğlum Yasuo kesti la. Nunu mu geliyor bana? Nunu beni biraz salmışa benziyor. Çünkü baktı ki pirisinden hayır yok. Ben yemem birader, ben yemem. Şimdi 7-0 olduk bu arada. Maç bize bakıyor beyler. Maçı taşırsak biz taşırız. Maçı taşımak için de ne yapmam lazım biliyor musunuz? Şu itemi almam lazım. Şu itemi alırsam evet yetiyor. Hem bir tane hashtag aldım, bir de mecayımı aldım ki şu an zaten çok güçlüyüm, hızlı bir şekilde kasacağım. 25 yük yaptım mı moruk? Kimse karşımda duramaz. O kadar da net diyorum. Bu arada gölge alevi de acil bitirmem lazım. Bak iki tane kalkan var. Şimdi Yasuo büyük ihtimal benimle savaşmaz. Burada durması bile saçma bak. Yani burada durması bile saçma. Hasarını bilmiyor. Ama gösteririz. Sıkıntı yok bak. Şimdi bu Nunu nerededir? Tahmininiz var mı? Red'inde olabilir. Bence Red'inde moruk. Bak evet. Oo. Lan nereden gördün? Oğlum öldürüyordu la beni neredeyse. AP kasıyormuş. 14 karamühürüm, yani 14 mecaim oldu. Farm durumum da gayet iyi. Bak gayet iyi. Umarım size bu videodan bir şeyler çıkartabilirsiniz. Yasuo matchup'ına karşı tabi. Bütün hero'larla karşılaşacağım. Yani hepsini çekeceğim arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Direkt gölge alevimi bitirdim moruk, tamam mı? Şimdi buralar bak. Bu maç bize bakıyor, tamam mı? Caitlyn'imiz minyon da iyi ama skor olarak pek iyi değil yani fed değil. Bir tek biz iyi durumdayız. Benim de bu mecaileri acilen toplamam lazım. Tamam geliyorum birader ya. Hep fight yapıyorsunuz ama bu şekil ne yapacağız bilmiyorum. Udyr geldi. Udyr harbi çok bozuk ha. Kısa zamanda nerf gelir. Evet arkadaşlar, baktığınız hiçbir şey yok. Oraya kuleye de pek vuramayacağım çünkü direkt top farmına gidiyorum. Farmımı yüksek tutmam lazım. Bu arada Udyr gerçekten parçalıyor. Udyr'ın bozuk olduğunu unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Baksana abi. Yalnız galiba oha. Çüş lan, bu ne yapıyor?
Benden kaçış yok, kusura bakma. Tamam. Devam devam devam. Bitkinliğim bitmesin ya, sıkıntı yok. Bunu da ben alalım. Bak moruk şu an bitti oyun, tamam mı? 25 yükümü de yaptım. Şu an aşırı bir şekilde güçlüyüm. Hatta buna da bile girerim ya. Var ya bak, Caitlyn çalmasa penta atmıştım orada. Caitlyn onu ultisiyle aldı. Almasa direkt pentayı atmıştı. Şu Zhonya'mı bitireyim. Oo, bizim adam zor durumda birader. Ben kaçtım. Vallahi hiç bozduramam kanka, kusura bakma. Yani 25 yük yapmışım. Hızlı bir base atıyorum. Bir tane de büyük sopa aldım. Bak adamlar hala büyü direnci kasmıyor. Bir tek bu var da. Yuumi adı üstünde. Yani Yuumi'nin kasması işe yaramıyor. Bunlar da büyü direnci yok. Bunlar da tek atmayı oynuyor. Ben de tek atmayı oynuyorum. Bakalım hangimiz daha iyi tek atacağız. Bak adam moruk. Çok iyi. Moruk sal işte be. Bak gücü gördün mü? Vallahi pentaydı ha. Bak aldım abi. Bak maç taşımak istiyorsanız bu kadar bak. Bunu alacaksınız. Mejai'yi alın kardeşim, tamam mı? Sakin oynayın. Yüklerinizi biriktirin. Bitti abi oyun. Şimdi ben buraya bir pusu yaptım. Çünkü Nunu direkt buraya gelecek. Ejder var. Şuraya güzel bir pusumu attım. Burada güzel bir totem de var. Nunu gelmiyor. Ama buraya biri gelmesi lazım bence. Ejder var. Gelmeyecek misiniz? Saldınız mı ejderi? Kanka gidin gidin. Gelmeyin oğlum. Moruk geldim. Bak bekledim birader. Güzel. Çok iyi. Evet, FF geldi arkadaşlar. Oyun bu kadardı. Güzel bir oyundu. Şimdi size hasarlarımızı da gösterelim. Arkadaşlar 34K vurmuşuz. Bence ideal.